Merhaba. Yiğit Ali.
Ba.
Evet Tuğba. Ne yapıyor Tuğba?
Ba.
Ne yapıyormuş Tuğba?
Anne.
Efendim anneciğim.
Bu. Da.
Ne var orada anneciğim?
Bu. Da.
Araba. Nasıl bir arabaymış o?
Ba. Ba.
Al.
Ba.
Evet, onu geçiriyorsun değil mi?
Hı hı.
Hı hı. Yan geçir anneciğim, yan. Yan. Bunu, bunu yan tut. Yan tut. Evet. Tamam, nasıl istersen. Hadi dene bakalım. Yapabilirsin, güveniyorum sana. Hadi anneciğim.
Ama.
Efendim. Efendim anneciğim. Çok güzel yaptın. Bravo sana.
Hı.
Senin ağzına tükürüm.
D. D.